Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte Minecraft sekizinci bölümdeyiz arkadaşlar. sekizinci bölümde e, demir toplamıştım. Kova yaptım ama arkadaşlar bölüm çıkmadı. Burada da biraz demir toplamıştık. E, neyse hemen şu bifteklerimizi alalım. E, cam da var. Neyse cama gerek yok. E, şey alalım. Altın da bulduk arkadaşlar. Altın ama e, o da altın da çıkmamış. Evet, altın da çıkmamıştı. Yo, altın çıktı. Neyse onu boş verin. altmış dörtlük e, şey alalım. Bu arada e, şey yapacağız arkadaşlar. E, Nether'a gideceğiz demiştim. Nether kapısı yapacağız. Nether'a gitmeyeceğiz. E, bu bölümde Nether kapısı yapacağız. E, diğer dokuzuncu bölümde de e, Nether'a gideceğiz. E, ondan sonra şöyle yapalım bir burada şeyler var mı? Şuradan demir de alayım arkadaşlar. Şöyle bir saniye. Geçeyim hop. Demiri de kapalım hop. Ondan sonra şuraya hemen kırık taşla kap. Dur. Süper. Süperim süperim süperim. Bir saniye. Hop. Ee, arkadaşlar kapıyı yaptıktan sonra biraz da maden e, şeye ihtiyacım var. Evet, canım. Ee, neydi onun adı? Kapıyı yaptıktan sonra biraz da tahtaya ihtiyacımız var. Çünkü chestimiz doldu bu arada. Şöyle hemen inelim. Biz de şöyle biraz madeni araştıralım. Şöyle. Kömür çıktı. Kömür toplayalım. Kömür lazım oluyor biliyor, biliyorsunuz ki. Şöyle kömür toplayalım. Evet. Ee, şunları da toplayalım. Hop. Tamam. Gelin gelin gelin. Onları da topladık. Şöyle inelim. Hop. Şöyle iniyoruz arkadaşlar. Hop. Onu. Şöyle iniyoruz. Hop. Demir gördüm sanki burada. Şöyle inelim. Hop. Evet arkadaşlar. Şey bulduk. Dur bir saniye, lav bulduk. Allah. Bismillah Allah'ım. Oo arkadaşlar diamond da bulduk. Süper oldu. Ama şimdi ben ne yapacağım ya? Böyle böyle mal gibi kapladık da.
Şuradan suyu koyarsam. Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen kazalım şunları. E, lavla suyu bir anda birleştirirseniz tabii ki e, obsidyen oluyor. Allah ekber. Sen bu tarafa gelmeyeceksin değil mi? Şöyle hemen şunu da kıralım. Ee, evet dediğim gibi arkadaşlar bu bölümde sadece Nether kapısını yapacağız. Yani Nether'a gitmeyeceğiz. Çünkü e, gördüğünüz gibi setim hiç iyi değil yani. Setim de iyi olmadığı için e, Nether'a gitmeyi pek düşünmüyorum. Set yaparız umarım. Da şimdilik Nether'a gitmeyeceğiz. Yani bunları da toplayalım bu arada. Altın şey elmaslarımızı şöyle hop akmasın. Tamam. Akma kardeş. Sen de şuradan döktük mü tamam. Tamam mı? Tamam. Hop. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Şunu da alalım. Hemen şunları da kazalım arkadaşlar. Ee, evet şunları toplayalım. Aslında biraz fazla yapmayı düşünüyorum. Eğer olursa biraz fazladan yapsak iyi olur aslında. Şöyle hemen toplayalım. Şöyle ha. Şöyle. Allah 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 Allah'ım ne olur ölmeyeyim. Allah'ım. Oh. Oh. Nasıl korktum ya. Bu kadar elmasla arkadaşlar ölemezdim yani. Şimdi yapamıyorum şöyle. Hop tamam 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 sakin. Sakin ol. Şöyle geçelim şimdi. Seni de bir şöyle yapsak. Hop sen de ol. Sana bir şöyle yapsak. Sen olmadın değil mi? Yok olmuyor. Şöyle bitti. Ee, o zaman şurayı kapatalım şöyle. Ee, ona, ondan sonra şöyle yapacağız. Hop. Buradan da iki tane çıktı herhalde. Hadi. Şöyle. Ee, hop. Sakin. Sakin sakin sakin. Bu arada arkadaşlar beni de e, Facebook'tan takip edebilirsiniz. Facebook sayfama da gelebilirsiniz. Güzel şeyler paylaşıyorum. Ee, şöyle gidelim. Ee, Bu arada beni Facebook'tan Enes Duvar olarak bulabilirsiniz. Tamam, kazmaya attık ya. <laughs> Özür dilerim arkadaşlar. Hemen şunları toplayalım. Nedir kapımızı yapalım. Şöyle. Bu arada tarla da büyüdü. Tarlayı da yapacağız. Hop, bunları tabii ki topluyoruz. Bunlar arkadaşlar demirler, ironlar yani. Ee, bizim set yapmamıza çok yardımcı olacak. Bunlar topluyorum. Başka var mı? Hop var. Bunları da alalım. Tamam. Kaç tane iron? on üç tane iron. Süper. üç tane diamond'ımız oldu. Süper. Diamond'ı bulmamız çok iyi oldu arkadaşlar. Ee, neyse hemen biraz yemek yiyelim bu arada. Ya da öylesine bir top koyayım. Şöyle. Hemen. Bu arada arkadaşlar e, istediğiniz map ya da e, başka bir şey varsa e, map, mesela map yapıp bana yollayabilirsiniz. Veya Skype e, ben Skype'ınızı bana atarak şey yapabiliriz. Yani Skype'tan mı atabilirsiniz bana. E, siz de eğer Skype'ınızı verirseniz yani yoruma, yorumlara yazarsanız beraber oynarız arkadaşlar. Ee, ondan sonra bunları toplayalım. Oo, tamam. Burada da diamond bulduk arkadaşlar. Süper. Bölüm yani zenginlik bölümüne göre daha zengin gibi olduk yani resmen. Hop burada Allah'ım Allah'ım sen koru yarabbim. Hop böyle yapalım. Şunu da koyalım. Tamam. Tamam tamam. Oo sakin ol. Şimdi o torcu almam gerekiyor tekrar. Hop. Gördüğünüz gibi ortadan şöyle kesin bilgi şöyle koyalım. En azından ışık olsun. Şöyle hemen şunları toplayalım. Burada da diamondlar var. Ha, tamam. Şunu kırayım hemen. Hop. Şunu da kıralım. Burada var mı bir şeyler? Hop. Suyu almayı unuttuk. Hop. Şöyle şuralarda kazalım. Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapsak. Hop. Şimdi suyu artık kaldırabiliriz. Ee, şunları alalım. Bunu hemen kıralım arkadaşlar. Ee, ondan sonra yukarı çıkıp e, kapımızı yapalım. Ee, Kapımızı yapalım hemen şöyle. Ee, bu arada arkadaşlar e, şeyde yani çakmak taşını da yapabiliyoruz. Onun malzemelerini ayarladım. Hemen şunları da kasarsak tamam. Evet, on iki tane tam yetiyor arkadaşlar. Hatta artı bile. Şunu şöyle yapalım. Şurayı da şöyle hop. Hop. Tamam. Hemen yukarı çıkalım arkadaşlar. Ee, kapımızı yapalım. Ee, tarlamızda da birkaç bir şey birikmişti. Onları toplayalım. Videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım. Yani bir tahta toplamamız gerekecek. Onu öbür bölüm yaparız ya. Tahtalar çok bir şey değil aslında. Ee, hemen bir yatalım arkadaşlar. Şimdi tarlayla uğraşmayalım. Ee, şöyle yatalım. Hemen. Ee, şimdi hemen e, size malzemeleri göstereceğim. Bunları kaldıralım arkadaşlar artık. Ee, şunları hemen kaldıralım. Şimdi malzemeler şunlar. Önce eti alayım ben de. Malzemeler obsidyen. Ee, ondan sonra çakmak taşı yapmamız için çakmak taşı, bir tane de demir, yani biz fazladan aldığımız için şöyle yapacağız. Hop, gördüğünüz gibi çakmak taşımız hazır. Ondan sonra şunları koyalım. İşte bu kadar arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Ee, şöyle bunları şu şekilde koyacağız. Ee, benim biraz taşa ihtiyacım var. Hemen şu taşları alayım. Taşlarımızı da şöyle koyalım. Taş yardımcı olacak arkadaşlar. Çapraz falan koyacağız obsidyenleri. Şimdi şöyle arada iki blok bırakıp şöyle. Ondan sonra şöyle yapacağız şimdi. Araya iki blok koyacağız. Ondan sonra yanlış oldu. Şuraya hop. Şunu kıralım hemen. Ve sonra videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Şöyle hop. Hadi. Tamam. Şimdi bunu yaptıktan sonra iki kere böyle bir, iki. Buraya da aynı iki kere böyle. Ondan sonra bir buraya, bir de buraya arkadaşlar. Sonra iki tane de buraya. Hemen nether kapımıza çekiyoruz. Gördüğünüz gibi nether kapımız hazır arkadaşlar. Ee, çok şekil olmadı mı? Neyse. Hemen tarlamızı toplayalım ve videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Hop. Tam lag oldu şey. Neyse hemen şurayı da dolduralım. Hop. Hop, tamam. Şundan da çıkacak.
Şuraları dolduruyorum arkadaşlar ki aha düştü. Şöyle bunu da alalım. Bir tane de tohumumuz daha oldu. Şunları da şöyle koyarsak süper oluyor arkadaşlar. Bir tane daha ekmek yapabiliyoruz. Şöyle hemen gidelim. Ekmeğimizi yapalım. Ee, neyse arkadaşlar, bir, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, bu videomuzda da Nether kapısını yaptık arkadaşlar. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Invincible.